Onuncu asıl: Ekser taife-i mahlukatta olduğu gibi ef'al ve a'mal-i beşeriyede bazı harika fertler bulunur. O fertler eğer iyilikte ileri gitmişse o nevilerin medarı fahirleridir. Yoksa medarı şeametleridir. Hem gizleniyorlar, adeta birer şahs-ı manevi, birer gaye-i hayal hükmüne geçerler. Sair fertlerin her birisi o olmaya çalışır ve o olmak ihtimali var. Demek o mükemmel harika fert ise mutlak müphem bulunup her yerde bulunması mümkün. Şu ibham itibariyle mantıkça kaziye-i mümküne suretinde külliyetine hükmedilebilir. Yani her bir amel şöyle bir netice verebilmesi mümkündür. Mesela kim iki rekat namazı filan vakitte kılsa bir hac kadardır. İşte iki rekat namaz bazı vakitte bir hacca mukabil geldiği hakikattir. Her bir iki rekat namazda bu mana külliyet ile mümkündür. Demek şu nevideki rivayetler vuku bilfiil daimi ve külli değil. Zira kabulün madem şartları vardır, külliyet ve daimilikten çıkar. Belki ya bilfiil muvakkattır, mutlaktır veyahut mümkünedir, külliyedir. Demek şu nevi ehadisteki külliyet ise imkan itibarıyladır. Mesela gıybet katl gibidir. Demek gıybette öyle bir fert bulunur ki katl gibi bir zehri katilden daha muzırdır. Mesela bir güzel söz, bir abdi azat etmek gibi bir sadakayı azimenin yerine geçer. Şimdi tergip ve teşvik için o müphem ferdi mükemmel, mutlak bir surette her yerde bulunmasının imkanını vaki bir surette göstermekle hayra şevki ve şerden nefreti tahrik etmektedir. Hem de şu alemin mikyasıyla alemi ebedinin şeyleri tartılmaz. Buranın en büyüğü oranın en küçüğüne muvazi gelemez. Sevabı amel o aleme baktığı için dünyevi nazarımız ona dar geliyor. Aklımıza sığıştıramıyoruz. Mesela men qara hâzâ utiye lehu mislu sevâbi Musa ve Harun. Kim bunu okursa Musa ile Harun'un sevaplarının misli ona verilir. Şeyh Ahmet Gümüşhanevi, Mecmuatül Ahsab, sayfa 263. Elhamdülillahi Rabbis semavati ve Rabbil aradine ve Rabbil alemin. Ve lehul kibriyâhu fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim.
Elhamdülillahi Rabbis semâvâti ve Rabbil eradîne Rabbil âlemîn ve lehul azametu fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm. Ve lehul mülkü rabbus semâvâti ve huvel azizul hakîm. Hamd o Allah'a mahsustur ki göklerin Rabbi, yerlerin Rabbi, alemlerin Rabbidir. Göklerde ve yerde kibriya ona mahsustur. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. Hamd o Allah'a mahsustur ki göklerin Rabbi, yerlerin Rabbi, alemlerin Rabbidir. Göklerde ve yerde azamet O'nundur. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. Mülk de O'na aittir. Göklerin Rabbidir. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. İnsafsız ve dikkatsizlerin en ziyade nazarı dikkatini celbeden şu gibi rivayetlerdir. Hakikati şudur ki dünyada dar nazarımızla, kısacık fikrimizle Musa ve Harun Aleyhisselam'ın sevaplarını ne derece tasavvur ediyoruz, biliyoruz. Alemi ebediyette, rahim-i mutlak, saadet-i ebedide, nihayetsiz ihtiyaç içinde bir abdine bir tek bir de mukabil vereceği hakikati sevap, o iki zatın sevaplarına fakat daire-i ilmimize ve tahminimize giren sevaplarına müsavi olabilir. Mesela bedevi, vahşi bir adam hiç padişahı görmemiş, saltanat haşmetini bilmiyor, bir köyde bir ağayı nasıl tasavvur eder? O mahdut fikriyle bir padişahı ondan büyükçe bir ağa kadar bilir. Hatta bizde sade dil bir tayfe var ki eskiden diyorlardı ki padişah kendi ocağı yanında ve tenceresinin başında pişirdiği bulgur çorbasını yanında ne yapıyor? Bizim ağamız onu biliyor. Demek onlar padişahı o kadar dar bir vaziyette ve adi bir surette tahayyül ediyorlar ki kendi bulgur çorbasını kendi pişiriyor. Adeta bir yüzbaşı haşmetinde farz ediyorlar. Şimdi biri o adamlardan birisine dese, sen bugün benim için bu işi yapsan senin bildiğin padişah haşmeti kadar sana bir haşmetlik vereceğim. Yani bir yüzbaşı kadar bir rütbe vereceğim. O söz hakikattir. Çünkü haşmet-i padişahiden onun dar daire-i fikrine giren ancak bir yüzbaşılık kadar bir şevkettir. İşte dünya nazarıyla dar fikrimizle ahirete müteveccih hakaik-i sevabiyeyi o bedevi adam kadar da düşünemiyoruz. Hazreti Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselam Meçhulümüz olan hakiki sevapları ile muvazene değil. Çünkü teşbih kaidesi meçhulü maluma kıyas eder. Belki muvazene edilen ve malumumuz olan ve tahminimize giren sevaplarıyla bir abd-i müminin bir virdine mukabil meçhulümüz olan hakiki sevabıdır. Hem de deniz yüzü ile katrenin göz bebeği güneşin tamam aksini tutmakta müsavidirler. Fark keyfiyettedir. Hazreti Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselam deniz misal aynayı ruhlarına inikas eden mahiyeti sevap bir katre hükmünde bir abd-i müminin bir ayetten aldığı aynı mahiyeti sevaptır. Mahiyetçe, kemiyetçe birdirler. Keyfiyet ise kabiliyete tabidir. Hem bazen olur ki bir tek kelime, bir tek tesbih öyle bir saadet hazinesini açar ki 60 sene hizmetle o açılmamış. Demek bazı halat oluyor ki bir tek ayet Kur'an kadar fayda verebilir. Hem İsm-i Azam'a mazhar olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ayette mazhar olduğu feyzi ilahi belki bir peygamberin umum feyzi kadar olabilir. Veraseti Ahmediye ile İsm-i Azam zilline mazhar bir mümin kendi kabiliyeti itibarıyla kemiyetçe bir nebinin feyzi kadar sevap alıyor denilse hilaf-ı hakikat olamaz. Hem de sevap ve fazilet nur alemindendir. O alemden bir alem bir zerreye sığışabilir. Nasıl ki bir zerrecik bir şişede semavat nücumuyla beraber görünebilir. Öyle de niyeti halise ile şeffafiyet peyda eden bir zikirde veya bir ayette semavat gibi nurani sevap ve fazilet yerleşebilir. Netice-i kelam, ey insafsız ve dikkatsiz ve imanı zayıf, felsefesi kavi, hodbin, münekkid adam, şu 10 aslı nazara al, sonra sen hilaf hakikat ve kat'i muhalifi vaki gördüğün bir rivayeti bahane ederek ehadis-i şerifeye ve dolayısıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mertebe-i ismetine halel verecek itiraz parmağını uzatma. Zira evvela o 10 aslın 10 dairesi seni inkardan vazgeçirir. Hakiki bir kusur varsa bize aittir derler.
Hadise raci olamaz. Eğer hakiki değilse senin sui fehmine aittir derler. Elhasıl inkar ve redde gitmek için şu 10 aslı tekzip ve iptal etmek lazım gelir. Şimdi insafın varsa bu 10 usulü kemali dikkatle düşündükten sonra o aklın hilaf hakikat gördüğü bir hadisin inkârına kalkışma. Ya bir tefsiri, ya bir tevili, ya bir tabiri vardır de ilişme.